Bu o sınır. Aşılmaz sınır. Ve burayı geçmene izin yok gelin.
Ey Tanrım, bu nasıl bir ikilem böyle? Toplumdaki kötüler yüzünden aile huzurumdan olacağım şimdi.
Gidiyorsun ama sakın unutma. Bizimle olan bütün bağların kopacak.
Eğer bugün avukatlığında başarılı olamazsan, dul kadınlar bir daha haklarını aramaya cesaret edemeyecekler.
Saygın bir avukat oldun. Hindistan'daki kızlara örnek oldun. Kızlar da kalıplaşmış geleneklerden sıyrılıp hayatta kendilerine yer edinsinler. Avukat Bondita Roy Choudhary kadın hakları için savaşıyor. Dulların hakları için savaşıyor. Önünde engel olmamalı. Sesin asla kısılmamalı. Adımların hep ileri gitmeli. Her zaman. Her zaman ileri bak. Ben her zaman senin yanındayım. Bunu sakın unutma Bondita. Asla unutma. <laughs> Evet. Aşılmaz sınırı aştın Bondita. Aferin. Bugün mahkemeye giderek yaptın bunu Bondita. Benim için bundan zor bir şey olmamıştır. Bunu yapmak istedim. <laughs> Trilochan Roy Choudhary'nin desteği artık seni terk etti. Artık bitti. Şimdi, <laughs> şimdi mahkemene gidebilirsin. Dulların, dulların hakları için savaş. Kadınların güçlenmesi için, kahrolası kadın gücü ve diğer şeyler için. Ama eve döndüğünde o çocuğu senden alacağım. Benim evladım olacak. Ve seni de evden atacağım. Seni atacağım. O zaman sen de kendi hakların için Roy Choudhary'lere belki dava açarsın. Sonra bütün millet de izler seni. <laughs> Bu, Bondita, Bondita, Bondita.
Sevdiklerini kaybetmiş olduğunu biliyorum.
Bondita, Bondita.
Gözlerinden sevdiklerini kaybetmenin acısı okunuyor. Onlara ulaşmanın umudu var içinde. Senin için Tanrı'ya dua edeceğim. Bize onlardan bahsedebilirsin. Biz de seni onlarla buluşturabiliriz.
Sayın avukat kazandı.
Zafer!
Zafer!
Sayın avukatın zaferi.
Zafer!
Zafer!
Sayın avukatın
Zafer!
Zafer!
zaferi. Neşelenin Bay Triloçan. Bugün gelininiz o davayı kazandı. Tekrar evlenip çocuklarını yanında tutmak pek fazla dula nasip olmuyor. Sevinin, şundan alın lütfen. En azından bir tane lütfen. Buyurun efendim, buyurun.
Eh? Lattu yemek istemiyorum ben. Neden yiyecekmişim?
Ben karşınızda yalvarıyorum. Lütfen gidin buradan. Ben sizinle sonra konuşacağım. Amcacığım, sinirinizi bir kenara bıraksanız olmaz mı? Size söz veriyorum. Bu çocuk doğana kadar başka dava almayacağım. Söz veriyorum. Amcacığım.
Bondita Hanım, sizin yemeğinizi getireyim mi?
Hayır Bihari abi. Aç değilim.
Bekle biraz. Ne dedin sen? Aç değil miyim dedin. Ne dedin söyle bana.
Evet Anirudh.
Aç hissetmiyorsun diye bir şey yemeyecek misin? Bihari yemek getir. Bondita yiyecek.
Elbette.
Ama aç değilim dedim.
Ama ben dinlemiyorum seni Bondita. Senin için endişeleniyorum. Sen tüm dünya için endişeleniyorsun. Kadın güçlenmesi falan. Ben de bu çocuk için endişeleniyorum. Kendin için olmasa da çocuk için yemelisin. Teşekkür ederim Bihari. Hadi. Hadi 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 yemek ye. Yemek ye Bondita. Hadi yemek ye. Neden sinirlisin? Sana yemek ye dediğimi anlamadın mı? Harika. Aferin. Bekle biraz. Bekle bekle bekle. İlaçlarını getireceğim.
Sen yemeğini yediğin anda sorunlarım çözülecek. O çocuktan kurtulacağım sonunda. Artık bebek falan olmayacak. Batuk da Anirudh gibi davranmayacak. Artık B R C tamamıyla benimdir. Yalnızca benim.
Bunlar vahşi mantarlar gibi görünüyor. Ormanlardaki vahşi mantarlar zehirli olur. İnsanı öldürebilir ve mahvedebilir. Malika'nın odasında ne işleri var? Bir, bir sorun var. İtalya bileti yarın tarihli olduğuna göre Malika kesinlikle bir şeylerin peşinde. Aklında bir şey olmalı. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Bondita! Hey Bondita, sakın onu yeme, sakın. Bundan yemedin değil mi? Yemekten yemedin.
Hayır Anirudh, ama neden sordun?
Tamam, yemediğinden emin misin?
Ne oldu ama? Ne vardı ki içinde?
Şey, e, kedi de, kedi de bu kaptan yemiş. Sen bundan yeme. Sağlığın için iyi olmaz. Anlıyor musun beni?
Ah, Batuk öğrendi mi yoksa?
Ne? Ama...
Ne oldu Bondita? Bana güvenmiyor musun? Bana güvenmelisin. Ben sana yeme diyorsam yeme. Senin için uygun değil, tamam mı?
Ama Anirudh ben...
Nedir bu amalar falan? Bak. Lütfen yeme. Senin için iyi değil. Lütfen anla. Üzgünüm. Lütfen anlamaya çalış Bondita. Odana git. Ben sana yemek getireceğim.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Söyle bana, ne yapmaya çalışıyorsun?
Berece, lütfen git Tanrım. Bir sürü şey oldu.
Bana yaşatmaya çalıştığın acı. Zaten yaşattıklarınla boy ölçüşemez Malika. Abimin bebeğini öldürmeye kalktın. Korkmadın mı hiç ha? Söyle bana. Berece sana ne yapar diye korkmadın mı sen? Seni bitiririm. Bunu nasıl yaparsın?
Berece, lütfen, lütfen, lütfen. Bırak beni. Ne istiyorsun benden?
Buradan defolup gitmeni istiyorum. Buradan hemen defol ve git.
Tamam. Pekala gideceğim.
Anirudh nerede kaldı?
Hayatını şimdilik bağışlıyorum. Ama bunu ilk ve son uyarı olarak düşün Malika, tamam mı? Eğer biri benim ve abimin arasına girmeye kalkarsa onu bitiririm. Defol buradan, hemen şimdi defol git. Tulsipur'dan defol, sana bunu söylüyorum. Defol git. Buradan git.
Berece.
Abimin bebeğinden uzak dur.
Berece dinle beni.
Evimizden defol. Evimizden git. İtalya'ya geri dön. Delhi'ye git.
Kim o? Kim var orada? Biri mi var?
Seni bitiririm. Sakın sesin çıkmasın.
Berece.
Şimdi uzak dur ondan.
Ba... Ba, ba Batuk, Batuk dinle beni. Ah!
Buradan defol git ve bir daha sakın geri dönme, tamam mı? Lütfen Bondita, lütfen. Bana bunlardan bahsetme. Uzun bir gece oldu.
Neredeydin?
Bak bana kızgın olduğunu biliyorum Anirudh. Benimle konuşmak bile istemiyor olmalısın değil mi? Ama ben seni özledim. Hem üstelik sen de beni özlerdin. Tüm gece burada senin dönmeni bekledim.
Bak Bondita, lütfen rica ediyorum. Artık uyuman lazım. Hadi. Lütfen hadi git uyu. Rica ediyorum. İyi geceler. Hadi.
Aramız bu kadar mı bozuldu Anirudh?
Ya sen delirdin mi Bondita? Zor bir akşam oldu diyorum sana ve senin uyuman gerekiyor. Lütfen hadi. Ne oluyor?
Anirudh, bu kimin saçı?
Malika'nın falandır. Gittikten sonra bile canımı sıkmaya devam ediyor. Sen ciddi misin? Gerçekten bana bu soruları mı soruyorsun şu anda? Ne kadar da güvensiz biri oldun Bondita. Benden mi şüpheleniyorsun? Söyle bana.
Hayır.
Hadi ama Bondita, benim o taraklarda bezim olmaz. Saç bir yerden gelmiştir işte. At gitsin, yat uyu. Yarın sabah konuşuruz. Hadi. Lütfen.
Hayır. Sorularıma cevap verene kadar uyumayacağım Anirudh. Ve sen de bana doğruları söylemek zorundasın, yeter. Anirudh, şu son birkaç aydır benimle doğru düzgün hiç muhabbet etmedin. Halimi hatırımı bir kez olsun sormadın. Ne acılar konuşuldu ne de sevinçler. Bir tek iyi misin dedin. Yemek ye, ilacını iç, bunları dedin. Doktora götürdüm ve sadece bunlar mıydı aramızda kalanlar? Ben de başka biriyle mi ilgileniyorsun diye merak edip durdum. Hayatında biri mi var? Söylemek zorundasın. O yüzden mi beni bırakıp gitmek istedin? Eğer durum böyleyse söyle bana lütfen. Benden saklama. Yemin ederim tek bir soru dahi sormayacağım. Hatta hemen ayrılırız. Ama bunlara cevap verene kadar buradan ayrılmayacağım. Bir şey söylemek zorundasın.
Şimdiye kadar abimin çocuğunu senden alamadım. Bebek üzerinde bu yüzden duruyorum ama senden nefret ediyorum. Bondita, sen söylediklerinde gerçekten ciddi misin? Sana inanamıyorum ben. Bana böyle şeyleri nasıl söylersin? Benden nasıl nasıl şüphelenirsin Bondita? Kocandan şüphelendin. Aşkımızdan şüphelendin. Seni seven adamdan şüphelendin.
Anirudh.
Beni çok üzdün. Ve bir de kalkmış bana soğukluktan bahsediyorsun. Aramızdaki mesafeyi sen açtın. Bir şey değiştiyse bu senin yüzünden. Her gün sana olan saygımı azaltıyorsun. Kimi zaman inadınla, kimi zaman avukatlık tasladığında. Bazen, bazen seni dinlemediğimden yakınıyorsun. Peki sen beni dinliyor musun? Sana, sana evden evden çıkma demiştim. Avukatlıktan bir süre uzak dur demiştim. Ama beni dinlemedin. Beni hiç dinlemiyorsun. Sana olan saygımı gün be gün tüketiyorsun. Ve bugün de sınırını aştın. Karakterimden şüphelendin. Hayır Bondita, hayır. Kendimi o duruma sokmam ben. Kendimi kötü biri gibi hissettirdin. Ben bu değilim. A R C bu değil. Lütfen rica ediyorum. Senden bir daha böyle bir şey duymak istemiyorum. Sen bunu bana nasıl layık görürsün? Yani benim karakterimin bozuk olduğunu nasıl ima edersin? Yani kalkmışsın, yok omuzunda işte saç var bilmem ne. Hayır, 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 hayır Bondita. A R C böyle biri değil asla.
Anirudh, ben öyle demek istemedim. Gerçekten ben sadece her gece nereye gittiğini merak etmiştim, o kadar.
Bondita lütfen, tamam. Başka bir şey demeyeceğim. Rica ediyorum. Artık senden sadece bir şey istiyorum. Bebeğimin sağlığı için uyu lütfen. Hadi, iyi geceler.
Anirudh, ama
Hoşça kal. İyi geceler Bondita.
Anirudh'un benden sakladığı bir şey olduğuna eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.